Evet arkadaşlar, uzun bir zaman olmuştu video çekmeyeli. Bu sürede neler yaptık? Biraz Nazmi ile bunlardan bahsedeceğiz bugün. Evet Nazmi.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere üniversite sürecim hakkında sizlere bilgi vereceğim. Üniversite sürecimi nasıl başladım, nasıl gidiyor ve üniversite hakkında nelere dikkat edilmesi gerekiyor veya neler yapmanız gerekiyor onları anlatacağım. Üniversite girişimde ilk önce bölüm tercih etmekle, hangi bölüme bana uygun olup olmayacağını tercih etmekle geçirdim. Ondan sonra uygun bölümü bulduktan sonra kayıt için, tercih için başvurmaya gittim. Tercih sürecinde aklımda iki tane bölüm vardı. Radyo, televizyon veya tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik. Biraz daha okul içerisinde araştırmaya gittiğimde radyo televizyonu aslında istiyordum. Çok görsele dayandığı için, çok boşluk yaratacağı için ondan dolayı seçmedim. Tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik bölümü ise hem sözel, sayısal bölümüyle pek bir alakası yok. Sözel bölüm olduğu için o bölümü seçmekte normal, yani mantıklı olduğunu düşündüm ve o bölümü seçtim.
Evet, Nazmi'nin sözeli daha iyi olduğu için sözel bölümüne yönlendirdik.
Doğrudur.
<laughs>
Peki bu süreçten sonra neler oldu? Bu süreçten sonra olan şeyler tercih sürecimiz. Ondan sonra kayıt süreci geliyor. Bölümün açıklandıktan sonra. Kayıt sürecinde ise belli başlıklı şeyler istiyorlar. Mesela sicil kaydı gibi o tarz şeyler. Veya engel durumunla ilgili bilgin varsa onları belirtiyorsun. O tarz şeyler isteniyor. Kayıt sürecinden sonra sınıfım belli oldu. Zaten belli olmuştu ama hangi şey olacağı, ikinci öğretim mi, birinci öğretim mi, bir de benim gittiğim okulda 2 ve 1 öğretim diye sistem var. İkinci öğretim çıktı bana. Yani ikinci öğretim çıkması hem ne açısından iyi, şu açıdan iyi. Sakin, sessiz, hem akşam öğretimi olduğu için daha sakin oluyor ikinci öğretim. O açıdan daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Evet Nazmi. Biraz okuldan bahset Nazmi bize. Yani okul başladıktan sonra, üniversite başladıktan sonraki süreçten biraz bahset.
Üniversite başladıktan önceki süreci değil de şöyle başlayayım ben size. Başlamadan önceki süreçte aslında birazcık çekincelerim vardı. Yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Acaba nasıl arkadaş ortamına sahip olacağım? Adapte süreci olacak mı? Yani insanlara alışabilecek miyim diye bir korku vardı. Fakat Yavaş yavaş işin içerisine girdikten sonra baktım ki yani alışabiliyorum, yapabiliyorum. En azından yani bir çevrem oluşmaya başladı yavaş yavaş da olsa.
Evet. Evet, 12 yıl Emrah'la tabii öğrenim hayatını sürdürdüğün için biraz bir endişesi vardı Nazmi'nin.
Doğrudur. Yani bir çekincem vardı açıkçası. Bu zamanda da kimseye doğru düzgün güvenilmiyor açık söylemek gerekirse. O yüzden de bir çekincem vardı. Allah'a şükür yani şu an bir sıkıntım yok. Arkadaşlarım da sağ olsun yardım ediyorlar. Hocalarım da olsun yardımcı oluyorlar. O açıdan pek hiçbir sıkıntı çekmiyorum.
Evet Nazmi, peki neler önerirsin arkadaşlarında?
Yani neler önereceğim şu, en azından bir yere gelmektense çevre açısından, arkadaş ortamı açısından üniversiteye gitmelerini tavsiye ederim. Yani 2 yıllık bir bölüm de olsa <clears throat> üniversite ortamını görmelerini tavsiye ederim.
Değil mi? Evet. Evet Nazmi, teşekkür ediyoruz. Bahsedeceğimiz başka noktalar var mı?
Bahsedeceğimiz başka noktalar var mı? Eğer sizlerin kafasına herhangi bir soru takılırsa bana özelden ulaşabilirseniz sosyal medya hesaplarımızdan, oradan ben size özelden yardımcı olabilirim. Merak ettiğiniz soruları da yorumlara yazabilirsiniz. Oradan da yanıt verebilirim. Benim ekleyeceklerim bu kadar. Sizler eklemek istiyorsanız yorumlarda ekleyebilirsiniz ve özelden bana ulaşabilirsiniz.
Evet, teşekkür ederiz Nazmi.
Ben teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere.